Adıyaman İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan başkanlığında Kasım ayı toplantılarının birinci oturumu başladı.
Değerli basın mensubu arkadaşımız, değerli encümen müdürüm.
iki bin yirmi bir yılı performans programı ve iki bin yirmi bir mali yılı bütçe tasarısının görüşüleceği Kasım ayı toplantıları yirmi gün sürecek.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bu
Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda İl Özel İdare Müdürlüğü Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün iki bin yirmi bir yılı performans programı ve iki bin yirmi bir mali yılı bütçe tasarısının görüşülmesiyle ilgili yazısı okundu.
Olmak şartıyla kurumlar ve birimlerden alınan bilgiler kapsamında idaremizin iki bin yirmi bir mali yılının öncelikli stratejik amaç ve hedeflerinin performans hedef ve faaliyet göstergelerine esas iki bin yirmi bir yılı performans programını hazırlamıştır. <clears throat> Kamu idarelerince hazırlanacak performans programları hakkında yönetmenliğinin beşinci maddesi mahalli idarelerin performans programları üst yöneticileri tarafından bütçe teklifleriyle birlikte ilgili mevzuatlarda belirlenen tarihte yetkili programlarda sunulur. Hükmüne uygun olarak idaremizin mali bütçesi ile birlikte iki bin yirmi bir yılı performans programı İl Genel Meclisi'ne görüşülerek gerekli karar alınmak üzere yazımız ve yazımız ve eklerinin İl Genel Meclisi'ne havalesini arz ederim. Mustafa Kandemir, Genel Sekreter Vekili.
Meclis üyeleri konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'nu ilgilendirdiği için komisyona sevk etti.
Makamını Adıyaman.
Başkan Mehmet Can Erdoğan bütçenin oluşturulmasında ihtiyaca göre ve adaletli bir yol izleneceğini dile getirerek bütçenin hayırlı olmasını istedi.
iki bin yirmi Kasım ayı birinci birleşimimizin gündemin birinci maddesi yoklama ve açılıştır. Yoklamamız yapıldı. Yapılan yoklamada toplantı yeter sayımız mevcuttur. Bu vesileyle toplantıyı açıyorum. Bu ayki toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, güzel bir bütçeyle e, inşallah karşı karşıya geleceğiz Allah'ın izniyle. Ee, bizler e, tabii A, B demeden adaletli bir bütçe, meclisimizin vereceği doğru kararlarla güzel bir bütçe yapacağız inşallah. Ee, ihtiyaca göre bütçe yapılır. Ee, nerede ihtiyaç varsa e, oraya daha yoğun bir şekilde e, eğilir inşallah. İnanıyorum ki Plan Bütçe Komisyonumuzda yedi arkadaşımızla, başkanla birlikte ve meclisimizle birlikte güzel bir bütçe yapacağına da eminim. Hepinize şimdiden teşekkür eder, başarılar diliyorum.